Evet anneciğim. Anneciğim diyorum, beni yanlış anlamıyorsunuzdur umarım. Çünkü çok içten ve çok cana yakın biri olduğunuz için ondan söylüyorum bunu.
Tabii oğlum, söyle söyle. Sen de benim bir evladım sayılırsın ya.
Önce beni reddetmen gerek anneciğim.
Erkut, ağzından çıkanı kulağın duysun oğlum. Tanrı misafiri adam. Bak neler yapmış bize.
Karanfillerimizi de lokmalarımızın üstüne böyle birer bardak su içtikten sonra atıyoruz ki çaya kadar kalsınlar. Evet. Dedim gerçi soğansız mı yapayım ama yok. Soğan olmayınca.
Tadı kekriyor. Ay vallahi bu benim ruh ikizim ya. Yeminle havuçları aynen benim gibi doğuruyor ya.
Vallahi senin yaptığından da daha güzel kokuyor Nazmiye.
He vallahi yok diyeni Allah yok sayar, öyle diyeyim.
Estağfurullah, afiyet bal şeker olsun. Yani sizin beğeniniz teşekkürden kıymetli benim için. Bu arada çayın altında yaktım. Yemeğimiz bittikten sonra afiyetle içeriz diye. Tomurcuk da koydum, inşallah seviyorsunuzdur.
He seviyoruz seviyoruz.
Heh, o zaman çok iyi. Afiyet bal şeker olsun. Buyurun buyurun buyurun.
Ay Allah.
Allah. Ay.
Bu nedir? Ben böyle bir şey yemedim ya. Ne kadar lezzetli bir şey.
Çok mu güzel?
Çok güzel olmuş.
Aa, pilava bak.
Çok güzel olmuş.
Ben sevmedim. Nefret ettim hatta. Hayatta da dokunmam buna. Neyini sevdiniz bunun?
Oğlum.
Ay ben var ya bayıldım Ati ya. Ben artık yaşadım. Ya böyle ev arkadaşım olduktan sonra ben daha ne isterim ki ya?
Kız bu ne ki kız? Ben sana bir kahvaltılar hazırlayacağım. Oo, İspanyol omletinden Meksika burritosuna kadar.
Sonra ne yapacağım peki? Masaya adisyonda bırakacağım mı pinti?
Oğlum.
Pardon abicim.
Önemli değil Rıza abicim. Önemli değil. Erkut da böyle bir arkadaşımız sonuçta. Herkesi olduğu gibi kabul etmemiz lazım değil mi? Biz büyüklerimizden böyle gördük.
Ya çok sevdim ben bu çocuğu ya. Vallahi çok sevdim. Derdime yanayım ben, derdime yanayım. Şu Erkut'a bir usul erkan öğretemedim ben ya. Ben yapamadım. Şuna bak. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş.
Anne. Anne çok güzel.
Lan ne oluyor lan? Kabusta mıyım ben? Ne oluyor ya?
Pilavı da ye, pilavı da.
Ya hani Sametler nerede ya?
Hülya biraz hastaymış da odada dinleniyorlarmış.
Allah Allah. Ne olmuş ki?
Aman Muhsin, ben biliyorum ne olduğunu da konuşturma beni Allah aşkına şimdi yani. Şimdi biz oğlumuzun başarısına odaklanalım.
Aa, aferin oğlum be. Vallahi gurur duydum seninle. Tek hamlede afahanları bağlamışsın. Bravo. Şimdi her duyan bu işi nasıl yaptın diye telefon yağmuruna tutacak seni.
Rica ederim.
Allah Allah. Ne oluyor lan? Ayran içtik, ayrı mı düştük? Toplantı bitti. Nedir bu hali?
Hakikaten Kerem ya.
Yorulmuşum biraz, mesele yok.
Allah Allah. Bu senin mesele yok halinse... Mesele olsa demek tabakları kafamda paralayacaksın.
Ay Muhsin, gitme çocuğun üstüne o kadar.
Evet Muhsin babacığım. Bugün şirkette çok yoğun bir gündü. Hakikaten zor geçti de. O yüzden böyle muhtemelen.
Ay, dur bak dur dur. Ben sana güzel bir haber vereyim. Hani biz sokak çocukları için bir yardım organizasyonu düzenliyorduk ya. Hani ben gidemeyecektim oraya. İşte benim yerime oraya Ayşe gidecek. Bizim işimizi halledecek.
Evet ben gideceğim. Yani sizin yarınız kadar halledebilirsem ne mutlu bana. Geldi anneciğim.
Peki Ayşe yemeğe katılamayacak mı?
Ne yemeği?
Şey canım, bu bizim iş adamlarının yemeği oluyordu ya hani bu sene Neslihan Hanımlardaydı. İşte o bizde olacak. <laughs> Zaten ben gidemiyorum diye Ayşe'yi gönderiyoruz ya. Güzel kızımız bizim adımıza işlerimizi halledecek sağ olsun.
Ben yanlış duymadım değil mi? Yelda Hanım bana kızım dedi, kızımız dedi. Sanki ben de böyle bir içimden, hakikaten içimden gelerek anne dedim ha.
Yarın sen olamayacaksın yani. Ben ne yapacağım?
Allah şimdiye kadar ne yapıyorsan onu yaparsın.
Hiç de iyi şeyler yapmıyordum Ayşe.
Bak morartırım, her yerini morartırım.
Tamam yapma, acıtıyorsun.
Bak senin o yakışıklı gözlerin böyle bir sağa sola kaysın. Gözlerini oyarım hem de kaşıkla böyle.
Kesin olamayacak mısın yani? Belki akşama kadar biter işin.
Önemli olan Yelda Hanım'ın işini halletmek. Ben onu halledeyim. Belki yetişirim. Kaşıkla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?